Çalışmaya üşeniyorum ben. Ben her şeye üşenir oldum artık.
Şarkıcı Teoman'ın "Her şeye üşeniyorum" sözleri sosyal medyada viral oldu. Rock müziğinin başarılı sanatçılarından Teoman geçtiğimiz günlerde Nişantaşı'ndaki bir alışveriş merkezinden çıkarken görüntülendi. Ayaküstü basın mensuplarıyla sohbet eden şarkıcının sözleri ise sosyal medyayı kasıp kavurdu. Koyu renkteki kıyafetleriyle hafızalara kazınan Teoman bu sefer mavi renkteki çiçekli desenli kıyafetiyle tüm dikkatleri üzerine çekti. Giyim tarzından sıkıldığını söyleyen şarkıcı, "Artık çok siyah giyince kendimden sıkıldım. Bunları giymek için kendimi zorluyorum" dedi. Teoman muhabirlerin "Yeniden oyunculuk yapmayı düşünüyor musunuz?" sorusuna "Çalışmaya üşeniyorum. Her şeye üşenir oldum. Herhalde yaşlılıkla ilgili bir şey bu. Bu dönemde sadece konser veriyorum. Sadece o zevkli geliyor bana" cevabını verdi. Şarkıcının "Her şeye üşeniyorum" sözleri ise kısa sürede sosyal medyada viral oldu. Teoman'ın videosunu izleyen binlerce sosyal medya kullanıcısı "Teoman olduğumu öğrendim" paylaşımını yaptı.
Yani pek cıvıl cıvılsınız, rengarenksiniz, yaz modası gibi böyle hani bir tarz değişikliği mi yaptınız?
Yeni sayfiye yerdeymişiz gibi böyle çok renkli.
Yani böyle biraz da böyle bir yeni
Vallahi o kadar çok siyah falan giymeye başladım ki kendimden sıkılmıştım. Zorluyorum biraz bunları giymek için açıkçası.
Teoman Bey, şeyi de soralım. Yani oyunculuğu bırakalı çok oldu ama artık içinizdeki o istek şevk mi öldü? Yoksa hani kendinizde o artık enerjiyi mi bulamıyorsunuz? Yaş ilerleyince biraz bazı şeyler mi zorlaşıyor?
Üşeniyorum ya. Çalışmaya üşeniyorum ben. Ben her şeye üşenir oldum artık.
Niye efendim öyle biraz bu yaş durumuyla ilgili mi yani?
Herhalde onunla ilgili bir şey olsa gerek.
Evet. Onun harici peki var mı bu dönem bir şey? Uğraşınız böyle bir yeni bir...
Konser veriyorum sadece. En kolayı, en zevklisi o geliyor bana.
Geçtiğimiz günlerde güzel bir reklam anlaşması da yaptınız. Hatta yayınlandı sanırım, televizyonlarda döndü.
Evet, evet.
Gözlük ve saat reklamı. Nasıl geçti çekimler, onu soralım.
Bana güzel geçti. Ben çok memnunum o çekimlerden. Yani ben her reklam teklifini kabul etmiyorum aslında.
Sizi çünkü çok geliyor mu reklam teklifi? Çünkü sizi biz hani nadiren
Geliyor. Yani bunu beğendiğim için yaptım ben aslında.
anladım.
Yani ekonomik nedenlerle tercih etmiyorum ben reklamı. Bu bana uyar mı? Güzel olur mu diye.
Ha, hani sadece salt kazanç gelir anlamında düşünmüyorsunuz.
Kazançlı, evet, yani bir sürü reddettiğimiz, parasıyla ilgisi olmayan reddettiğimiz reklamlar da oluyor.
Bir de şurada yazıldı 17 milyon TL anlaştınız gibi böyle bir çok yüksek
Ah ah ah, keşke öyle bir para kazansaydım ya. Çok iyi olurdu.
o kadar büyük rakamlar değil diyorsunuz.
Yani o şöyle de bir şey var açıkçası, o parayı bana kimse vermez. Ben o kadar büyük bir isim değilim.
Estağfurullah, öyle demeyin. Yani rock müzik değil.
Yani o şey için söylemedim, bana estağfurullah diyeyim diye söylemedim. Hakikaten de bana o parayı kimse vermez. Zaten haklılar da.